Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere zencefilli kurabiye tarifini paylaşmak istiyorum. Çocuklarınızla birlikte keyif alarak yapabilirsiniz. Hamuru için oda sıcaklığında 150 gram tereyağı, yarım su bardağı pudra şekeri, yarım çay bardağı üzüm pekmezi, bir tane yumurtanın sarısı, 1 paket kabartma tozu, yarım tatlı kaşığı tarçın, 1 tatlı kaşığı zencefil, Unu azar azar ilave ederek hamuru yoğuralım. Toplamda 3,5 su bardağı un kullandım. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur hazırlayalım. Hamurun kıvamı bu şekilde olacak. Hamuru buzdolabı poşetine saralım. Buzdolabında 15 dakika bekletelim. Hamur 15 dakika beklettikten sonra hamuru yağlı kağıt üzerine alalım. Tekrar üzerine yağlı kağıt alalım. İki yağlı kağıt arasında hamuru açalım. Hamuru ne çok ince ne de çok kalın olacak şekilde açalım. Üzerindeki yağlı kağıdı alalım. Bu şekilde kurabiye kalıpları kullanıyorum. İstediğiniz kalıbı kullanabilirsiniz. Eğer elinizde kalıp yoksa su bardağıyla da şekil verebilirsiniz.
Ben elimde olan kalıplarla şekillendiriyorum. Bu kurabiyeleri çocuklarınızla birlikte böyle keyif alarak, eğlenerek yapabilirsiniz. Kenarındaki fazla hamurları alalım. Yağlı kağıtla birlikte fırın tepsisine alalım. Önceden ısıtılmış 150 derecelik fırına verelim. Çok çabuk pişiyor. Gözümüz fırında olsun. Kurabiyeler pişerken bizler de glazürünü hazırlayalım. Glazür için beze kullanıyorum. Bezeleri süzgeçten geçirerek beze tozu elde edelim. Bezeleri isterseniz hazır alabilirsiniz, isterseniz de kendiniz yapabilirsiniz. Tarifini kanalımda ve Facebook sayfamda bulabilirsiniz. 3-4 yemek kaşığı kadar beze tozu hazırladım. 1 çay bardağı pudra şekeri, çok az su ilave ederek kıvamını ayarlayalım. Suyu mutlaka azar azar ilave edin. Kıvam alana kadar su ilave etmeye devam edelim. Kıvamı bu şekilde olmalı. Hazırladığım glazürü 3'e bölüyorum. Renklendireceğim. Bu arada kurabiyelerimiz de pişti. Benim fırınımda 10 dakikada pişti. Fırından çıkaralım. Tepsiden alıp ızgara telin üzerinde soğumaya bırakalım. Glazürleri renklendirmek için ben toz gıda boyası kullanıyorum. İsterseniz jel gıda boyası da kullanabilirsiniz. Gıda boyası kullanmak istemiyorsanız sade olarak da süsleyebilirsiniz.
Kırmızı, sarı renk hazırlıyorum. Bir de yeşil hazırlayacağım. Elimde yeşil gıda boyası yok. Bu yüzden iki rengi karıştırarak yeşil elde edeceğim. Elinizde eğer ana renkler varsa, yani kırmızı, mavi ve sarı, bunları karıştırarak ara renkleri oluşturabilirsiniz. Ben de mavi ve sarıyı karıştırarak yeşil elde edeceğim. Mavi ve sarı gıda boyasını karıştırıp yeşil rengini elde ettim. Bir tane de sade bıraktım. Bir de kremaları sıkmak için külah hazırlayacağım. Yağlı kağıdı öncesinde kare olacak şekilde keselim. Üçgen olacak şekilde katlayalım. Katladığımız izlerden kesip 4 tane üçgen elde edelim. Hazırladığımız üçgen yağlı kağıtları da videoda görüldüğü gibi kapatarak külahlarımızı hazırlayalım. Hazırladığımız glazürleri külahlara dolduralım. Ucunu makasla keselim. Kurabiyeleri istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Hazırladığımız glazür kurabiyelerin üzerinde donuyor. Hiçbir şekilde bozulma olmuyor. Ayrıca bu kurabiyeleri uzun süre bayatlamadan da saklayabilirsiniz.
Kurabiye adamları şekillendiriyorum. Hazırladığım renklerle kurabiyelerimi süslüyorum. Hazırladığımız bu glazür kremayı istediğiniz pastalarınızda ve kurabiyelerinizi süsleyebilirsiniz. Eğer isterseniz bu şekilde kurabiyelerin üzerine tamamen kremayla kaplayıp süslemeler yapabilirsiniz. Zencefilli kurabiyelerimiz hazır. Sizlere iç dokusunu da göstermek istiyorum. Deneyeceklere şimdiden kolay gelsin. Herkese afiyet olsun.